Yerel Rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. Nisantası Pazarı Ankara bulunan popüler yerlerden biridir. Bu sayfa Nisantası Pazarı hakkında bilgi vermek amacıyla YerelBot tarafından otomatik olarak oluşturulmuştur. En kısa sürede yerel rehber ekibimiz tarafında güncellenecek ve daha detaylı bilgi paylaşılacaktır. Nisantası Pazarı hakkında daha fazla bilgi almak için bu sayfayı yakında tekrar ziyaret edin. Nişantaşı Pazarı, Ankara'nın 4 ayrı semtinde giyim, aksesuar ve ev tekstilinden doğal ürünlere, tüm ihtiyaçları karşılamak için sizlere özel günlerde kapılarını açmaktadır. Hesaplı alışverişi esnaf geleneğini yaşatarak sürdüren Nişantaşı Pazarı bünyesinde 30'a yakın ücretsiz müşteri servisi sizi evinizden alıp alışverişin kalbine taşımak için hizmet vermektedir. Nişantaşı Pazarı hangi gün açık? Çankaya, sadece salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri açıktır. Çukurambar, sadece çarşamba, perşembe, cumartesi günleri açıktır. Etlik, sadece salı, cuma, pazar günleri açıktır. Güneşevler, sadece salı, cumartesi, pazar günleri açıktır.